Merhaba, bu videomuzda QNB Finans Invest web sitesinden International hesabımıza nasıl ulaşıldığını sizlere aktarmış olacağım. Öncelikle web sitesinin sağ üst köşesinde yer alan İnternet şube giriş yap butonunu tıklıyoruz. Açılan sayfada kullanıcı adı kısmına müşteri numaramızı veya TC kimlik numaramızı yazıyoruz. Daha sonra ise şifremizi yazarak giriş yap butonuna tıklıyoruz. Bu aşamada Finans Invest hesabımızı açmış olduk. Daha sonra yine sayfanın sağ üst köşesinde yer alan Al Sat butonuna tıklayarak yurt dışı işlemler sekmesini tıklıyoruz. Bu aşamada International hesabımızı açmış olduk.